Çiğdem der ki, Çiğdem der ki ben elayım, yiğit başına belayım, hepsinden ben alayım, benden âlâ çiçek var mı? Çiğdem çiçek dolu dağlar, yarim gurbet elde ağlar. Lale der ki be hey Tanrı, benim boynum neden eğri? Yardan ayrı düştüm gayrı, benden âlâ çiçek var mı? Al baharlı mavi dağlar, yarim gurbet elde ağlar. Sümbül der ki boyum uzun, yapraklarım dizim dizim. Beni ak gerdana dizin, benden âlâ çiçek var mı? Mor sümbüllü mavi dağlar, yarim gurbet elde ağlar. Nevruz der ki ben nazlıyım, sarp kayalarda gizliyim. Mavi donlu gök gönlüyüm, benden âlâ çiçek var mı? Çayır çimen dolu dağlar, yarim gurbet elde ağlar. Aşık Veysel Şatıroğlu.